Şimdi deprem bölgesine gidelim. Oradaki kadın girişimcileri desteklemek için geçtiğimiz Mart ayında hayata geçirilen bir proje vardı. Girişimcilik Yolu Dönüşüm Projesi artık tamamlandı. Girişimci İş Kadınları Derneği'nin beş ilde yürüttüğü o projeyle otuz kadın girişimci destekleniyor.
Deprem bölgesinde kadın girişimcilere destek sağlamak amacıyla beş ilde otuz kadın girişimci desteklendi. İçişleri Bakanlığı'nın destek verdiği Girişimci İş Kadınları Derneği'nin hayata geçirdiği Girişimcilik Yolu Dönüşüm Projesi tamamlandı.
on sekiz farklı alanda eğitimler düzenledik. Toplamda otuz iki saatlik eğitim verdik. doksan sekiz saatlik mentor menti çalışmalarımız oldu. Birebir desteklerimiz oldu.
Proje geçtiğimiz Mart ayında hayata geçirildi. Bu kapsamda Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya ve Osmaniye'de işletmeleri zarar gören ya da işletme kurmak isteyen depremzede kadın girişimcilere destek verildi.
on yıllık bir aromatik yağ markamız var. Belli bir bölümü yıkılmıştı depremde. Önceden tüccarmışız ama şu an eğitimli bir tüccar olduk.
Biz aslında üretimimizi eğitimle birleştirip başarılı bir sonuç elde ettik. Biz e, ürettiğimiz ürünlere pazarı nasıl bulmayı öğrendik. Bu da bizim önümüzü açtı.
Ankara'da düzenlenen projenin kapanış programına Ankara Sanayi Odası Başkanı Seyit Ardıç ve Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran da katıldı.
Kadın girişimcilere yönelik bir destek programı kadınların sürdürülebilir işletmeler kurmalarını teşvik ediyor. Deprem bölgesinde kadın girişimciliğini güçlendiriyor, kadın istihdamını da arttırıyor.
Girişimciliğe giderken karşılaştıkları çok zorluklar var ve oraya verilecek desteğin bugünün şartlarında çok çok kıymetli, çok çok önemli olduğunu biliyorum.